Türk ordusuna nasıl sızdığı inanılır gibi değil. İngiliz derin devletinin bak azgınlığına bak ki tehdit mekanizmasıyla, zincirleme tehdit mekanizmasıyla bu sistemi oturtmuş. Mesela paşa yüzbaşıdan korkuyor, yüzbaşı paşadan korkuyor. Yüzbaşıdan asker korkuyor, askerden yüzbaşı korkuyor. Böyle bir kilitleme sistemi yapmış İngiliz derin devleti. Şimdi İngiliz derin devleti ile ilgili bir kitabım var. Bunların adı da var, yani şifre isimleri var. Bunların hepsini açıklayacağım. Kitap son safhasında hazırlıyorum. Bütün detayları da anlatıyorum. Devlet İngiliz derin devletine dikkatini çeksin. Herkes. Basın da İngiliz derin devletinin üstüne gitsin. Bak bütün belanın kaynağı onlar. Kullanılıyor bu insanlar. Sadece kullanılıyor İngiliz derin devleti tarafından. Hangileri nasıl kullanılıyor bilmiyorum. Yani onu adli araştırmayla anlayabiliriz. Bakın İngiliz derin devletinde kimse bahsetmiyor ya. Sivil ayağı var diyorlar. İşte bunlar destekleyen var, dış güçler, üst akıl diyor. Ya üst akıl diye bir şey yok. İngiliz derin devleti var, başka bir şey yok. Büyük gazeteler, büyük bölüm bunların kontrolünde. Ya bak çok büyük gazetelerin büyük bölüm bunların kontrolünde. Birçok vakıf bunların kontrolünde ve bunların ortak özelliği homoseksüelliği savunmaları, Darwinizmi savunmaları, Rumi olmaları ve Müslümanların Orta Asya'ya sürülmesi gerektiğine inanmaları, Türkiye'deki Müslümanların. Ortak inançları bu. Ve Anglo-Sakson ırkının dünyanın en üstün ırkı olduğuna inanmaları. Yancıları, yalakaları da onlara hizmet ediyor. Ulan seni adam yerine koymuyor adam. Seni aşağılıyor. Niye adamların yalakası oluyorsun? Hayır diyor, onlar ulu bir ırk. Biz de onların diyor işte hizmetçisiyiz kafasında adamlar. Israrla bunun üstüne gidilmesi gerekiyor.